Efendim Ramazan ayının, mübarek Ramazan ayının bugün on birinci gündeyiz. Tüm İslam aleminde olduğu gibi Türkiye'de de Esenyurt'ta da coşkuyla, heyecanla ve bereketle kutlanıyor. Efendim bugün yine Cumhuriyet Meydanı'nda sizlere merhaba diyoruz. Yine sizlere Esenyurt Belediyesi'nin yapmış olduğu değişik etkinlikleri ve çalışmaları bu alandan anlatmaya çalışacağız. Esenyurt Belediyesi Başkan Yardımcısı Sayın Abdurrahman Ada bugün canlı yayın konuğum. Ee, Sayın Ada hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Ee, Ramazan'ın ilk çeyreğini geçirdik. Ee, dolu dolu geçti ve Ramazan'ın ilk çeyreğinde Esenyurtlar bu meydanda ve değişik meydanlarda e, birçok etkinliklere katılarak Ramazan'ı yaşamaya çalışıyorlar. Ramazan etkinlikleri nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz? Son durum nedir?
Evet. Ekranları başında bizleri izleyen e, çok sevgili seyircilerimize, Esenyurtlu hemşehrilerimize ve tüm İslam alemine başı rahmet olan, ortası mağfiret olan, sonu günahlardan arınma ayı olan Ramazan-ı Şeriflerinin mübarek olmasını ve tüm insanlığa Ramazan-ı Şerifimizin hayırlı olmasını Yüce Rabbimden niyaz ederek başlamak istiyorum ve tüm hemşehrilerimize de Belediye Başkanımız Sayın Necmi Kadıoğlu'nun selamını ileterek başlamış oldum. Bizler Esenyurt Belediyesi olarak Ramazan'la ilgili neler yapıyoruz?
Evet.
Hemen yanı başımızda görüyoruz. Cumhuriyet Meydanımızda her gün kurulu sofralarımız, Ramazan soframız hazır. Bin civarında hemşerimizi her akşam burada ağırlıyoruz. Yine eski Kıraç Belediyesi'nin olduğu yerde Kıraç Meydan'da yine sabit bir noktamız var. Orada da hemşehrilerimizi her akşam misafir ediyoruz. Bunun yanında bizim ensar kardeşlerimiz olan Suriye'deki yaşayan, yaşanan olumsuz hadiselerden, savaştan dolayı ülkemizde mülteci olan ama bizim gözümüzde ensar kardeşlerimiz olan Suriyelilerin de ilk defa Türkiye'de bir belediyeyle yapılmış olan Suriye okulumuzun bahçesinde o kardeşlerimize iftar veriyoruz. Ve bunun yanında Ramazan paylaşmaktır, Ramazan birlikte güzeldir diyen belediye başkanımızın her akşam katıldığı bir mahalle, yani sokak iftarımız var. Her akşam belli bir noktada, belli bir mahallemizde de Ramazan'ın bereketini, ruhunu, kardeşliğini hep beraber o mahallemizdeki hemşehrilerimizle, Esenyurtlu kardeşlerimizle paylaşıyoruz.
Çok güzel.
Ve yine bunun yanında, bu çok önemli çünkü Esenyurt'ta ihtiyaç sahibi olan, evinde yemek yapamayan, yaşlı, yetim, engelli kardeşlerimizin evine de sıcak Ramazan yemeğini Esenyurt Belediyesi olarak ulaştırıyoruz. Bu da beş yüz civarında aileye tekabül ediyor.
Nasıl yapıyorsunuz Sayın Başkan? Ara- araçlarla mı götürüyorsunuz, onları mı getiriyorsunuz?
Yok, araçlarımızla biz evlerine sıcak yemeği iftardan bir yarım saat kırk beş dakika önce tüm hemşehrilerimize teslim ediyoruz. Ve onlar da evlerinde Ramazan'ın o manevi hazını yaşayarak ve mutlu bir şekilde, huzurlu bir şekilde iftarlarını açmanın mutluluğunu yaşıyorlar.
Evet. Evet. Maşallah. Evet, e, şey e, İşe, işten dönen vatandaşlar için de e, çeşmeleriniz var, çorba çeşmeleriniz var.
Evet, evet. Esenyurt'ta altı noktada e, genelde böyle halkın yoğun e, inbin yaptığı istasyon noktaları var. Bu noktalarda da biz e, çorba çeşmeleri kurduk. İşte Toryum önünde, e, Marmara Park önünde, bizim Bulut durağında. Bunun gibi altı tane lokasyonumuzda çorba çeşmelerimiz var. Ve Esenyurt'ta hemşehrilerimiz işe giderken, işten gelirken ya da o anda oradan geçiyorsa ve iftarını açmaya imkanı yoksa hemen Esenyurt Belediyesi'nin çorba çeşmesine geliyor ve oradan sıcacık çorbasını içiyor ve sağlıklı bir şekilde işine devam ediyor efendim.
Evet, peki. E, yine sosyal belediyecilik noktasına değinmek istiyoruz. Sizin de e, alanınıza giriyor. Esenyurt Belediyesi sosyal belediyecilik noktasında hangi noktada?
Evet, ya biz Esenyurt'ta insan olan her yere dokunmaya çalışıyoruz. Çünkü Şeyh Edebali'nin çok güzel bir sözü var. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Ve Sayın Belediye Başkanımız sağ olsunlar bizim için hem iyi bir hoca, hem iyi bir öğretici, hem de iyi bir rol model. Onun önderliğinde bizler Esenyurt'ta ihtiyaç duyulan her noktada elimizden geldiği ölçüde çalışmalar yapıyoruz.
Evet.
Örneğin bayramlarda çocuklarımıza kıyafet ki şimdi Ramazan bayramında on bin tane çocuğumuza Ramazan kıyafeti vereceğiz.
Evet.
Yine iki buçuk ay sonra inşallah üç ay sonra Kurban Bayramı olacak. Mesela geçen yıl biz üç bin aileye kurban eti dağıttık.
Çok güzel.
Yapılan yardımların yanında tabii ki Suriyeli kardeşlerimize de aynı şekilde biz yardımlarda devam ediyoruz. Şimdiye kadar biz yüz yirmi altı bin yedi yüz altmış üç aileye Ramazan erzağı vermişiz. Ve bu sene işi biraz daha değiştirdik. Biraz daha güncel, profesyonel bir noktaya getirdik ve halkımıza S-Kart diye bir şey yaptık.
Ne demek eskart?
S-Kart bu. S-Kart Esenyurt kart demek. Yani Esenyurt'ta ihtiyaç sahibi hemşehrilerimizin ihtiyacı olduğu olan ürünleri marketlere gidip ya da bir giyim tuhafiyeye gidip istediği şeyi kendileri alabilsinler diye biz bu kartı yaptık. Ve insanları her gün belediye gelip yorulmasınlar diye biz bir kere veriyoruz bunu, alıp gidiyor vatandaşlarımız ve ondan sonra her ay düzenli olarak e, yeterli miktarda bir ücret onlara yükleniyor ve bu hemşehrilerimiz kolaylaştırdık, kolaylaştırmış oluyoruz.
Evet. Evet. Yani kolaylaştırmış oluyorsunuz aynı zamanda dar gelirli vatandaşların. Evet.
Ve e, bunun yanında bu senede tabii ki yine rakamları da vereyim ben size.
Evet.
E, otuz altı bin adet civarında Ramazan ayı içerisinde S-Kart, yani Ramazan erzağını biz Esenyurtlu hemşehrilerimize ulaştırmış olacağız. Zaten dağıtımları başladı. Beyaz Masa'daki arkadaşlarımız ve Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'ndeki arkadaşlarımız şu anda evlerine bu tespitlerdeki ilgili vatandaşlarımızı tespitleri yapılan kardeşlerimizin evine kartlarını ulaştırıyorlar.
Evet. Evet. Zaten yerel yönetimleri ön plana çıkaran birazcık da sosyal belediyecilik projeleridir, değil mi?
E, kesinlikle.
Yani e, altyapıya yapılan yatırımlar pek görünmüyor. Aslında çok önemli ama e, sosyal belediyecilik noktasında bu tür anlatmış olduğunuz hizmetler e, belediyelerin, e, yerel yönetimlerin vizyonunu daha çok e, ön plana çıkarmış oluyor.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Yani biz sosyal belediyeciliğin her alan, az önce bahsettiğim gibi, zaten siz de biraz sonra sırası gelince soracaksınız. Herhalde e, bundan sonraki sorunuz yani sosyal belediyecilik noktasında eğitimle ilgili olacak.
Hı. Evet. Evet.
Eğitimle ilgili Esenyurt Belediyesi neler yapıyor? Ee, bundan iki yıl önce bir çalışma yaptık, bir proje yaptık. Zaten hükümetimiz çocuklara yıllardır ücretsiz kitap veriyor. O zaman bize dedi ki Esenyurt Belediyesi olarak defteri de biz verelim. Belediye başkanımıza bu projeyi paylaştık. Başkanımız da uygun gördüler. Ve hatta başkanımız şunu söylediler. Öğrencinin fakiri zengin olmaz. O zaman biz Esenyurt'ta eğitim öğretim gören tüm öğrencilerimize, ilkokul, ortaokul, lisedeki tüm öğrencilerimize e, kırtasiye ve defter yardımında bulunalım dedik. Ve bir önceki yıl yüz yirmi bin öğrencimize altı yüz seksen bin defter dağıtımı gerçekleştirdik. Bu sene iki bin on beş eğitim yılı başında ise yüz otuz iki bin öğrencimize yedi yüz doksan iki bin defteri dağıtımını gerçekleştirdik.
Öğrenci sayısı ne kadar Esenyurt'ta biliyor musunuz?
yüz otuz iki bin öğrencimiz var.
yüz otuz iki bin. Çok ciddi bir rakam.
Rakam rakam çok ciddi ama her senede bir e, on on beş bin civarında öğrencimiz e, artıyor. Çünkü Esenyurt her yıl ortalama elli bin ile yetmiş bin arasında İstanbul içerisinden göç alan, çok hızlı gelişen, dinamik büyüyen bir ilçe oldu.
Eğitim yardımı yapıyorsunuz.
Eğitim yardımı yapıyoruz. Yine
Ne var bunların içinde? Eğitim yardımlarının içinde?
içerisinde e, yine ihtiyaç sahibi öğrencilerimize on üç bin beş yüz öğrencimize kırtasiyesini, kıyafetini tamamen bu eğitim öğretim yılı içerisinde biz aldık. Yine başka bir şey var. Malumunuz öğrencilere burs vermek yasak. İsmini vermek istemiyorum, siyaset olmasın diye, ama bir siyasi parti bunu mahkemeye dava açtı ve Anayasa Mahkemesi durdurdu.
Evet. Bir siyasi parti.
Ama Esenyurt Belediyesi'nde hizmette sınır yok ve durmak yok. Belediyemiz iş adamlarımızdan aldığı, iş adamlarımızın bize vermiş olduğu paraları öğrencilerimize burs olarak gönderiyor.
Hayırseverler.
Hayırseverlerin göndermiş olduğu paraları. Biz bu sene sadece iki bin on beş yılı içerisinde iki bin yüz öğrencimize burs yardımında bulunduk ve üç yüz yirmi dokuz öğrencimizin de harç paralarını, nedir bu harç parası?
Evet. Evet. Burs yardımı da yapıyorsunuz.
Şimdi bazıları dinlerken şunu söyleyebilir. Ya harç paraları kaldırılmadı mı? Evet.
E, devlet okullarında, devlet üniversitesinde okuyan çocuklarda harç parası kaldırılmıştır. Ama özel üniversiteye giden çocuklarımızın bu parası devam etmektedir.
Devam etmektedir. Evet.
İşte biz özel okulda okuyan çocuklarımızın üç yüz yirmi dokuz tanesine de harç yardımı yapmışız. Ve bu rakamların toplamı dört milyon beş yüz bin. Çok ciddi bir rakam çocuklarımıza helal olsun.
Ciddi bir rakam. Evet, ciddi bir rakam. Evet.
Onlara da eğitim öğretim hayatlarında başarılar dileriz.
Evet. Tabii siz de bir eğitimci olarak e, bu işin ön- önemini biliyorsunuz yani.
Ben de e, tabii ki ben yıllarca öğretmenlik yapmış bir kardeşleri, bir ağabeyleri olarak onlara başarılar diliyorum.
Evet. Evet. Peki e, eğitimde evet Esenyurt ciddi noktalara geliyor. Devam edeceksiniz. Şimdi dikkatimi çeken bir şey var. E, tanıtım broşürlerinizde gördüm. Efendim tüp bebek yaptırıyormuşsunuz. E, yani sağlık kuruluşu değilsiniz, bir şey değilsiniz. Nedir bu tüp bebek?
Evet.
Nasıl yaptırıyorsunuz? Anlatır mısınız?
Şimdi belediye başkanımız Sayın Necmi Kadıoğlu Esenyurt'a ilk geldiğinde ben tabii son üç yıldır Esenyurt'tayım ama geçmişi izlediğimde bir şey yakalamıştım. Orada şu yazıyor. Başkanımıza soruyorlar. Sayın Kadıoğlu, Esenyurt'a geldiniz, adaysınız. Ne yapacaksınız? Orada çok ilginç bir cevap var. Halkım ne isterse onu yapacağım. İşte burada bir hikaye var. Tüp bebekle ilgili. Başkanımız Mutat her salı halk günü yapıyor.
Evet.
İstanbul'da bunu bu şekilde sıkla yapan hiçbir belediye de yok. Ben başkanımızı buradan tekrar kutluyorum. Bizi de öğretiyor. O yüzden de çok önemli bizim de görevlerimiz var. Ve bu halk günlerinin birisinde bir anne geliyor. Anne diyor ki, Sayın Başkanım, benim çok büyük sıkıntım var.
Evet.
Eşim bana sorun çıkarıyor. Beni boşayacak diyor ve ağlamaya başlıyor.
Allah Allah.
O zaman diyor ki, ya kardeşim bir sakin ol başkanımız. Bir sabırlı anlat bakalım hadi. Her şeyin bir cevabı vardır, her şeyin bir derdin çözümü vardır diye söylüyor. Ve ablamız diyor ki benim çocuğum olmuyor.
Evet.
Başkanım diyor ki ne yapmamız lazım? Ya tüp bebek diye bir şey varmış. E tamam diyor, ben yaptırırım. Ve işte Esenyurt'ta tüp bebek hikayesi o gün başlıyor.
Evet.
Ve o günden bugüne kadar biz Esenyurt'ta Esenyurt Belediyesi olarak iki yüz yetmiş sekiz tane annemizi tedavi ettirmişiz. Ailemizi tedavi ettirmişiz. Ve onlardan seksen dört aileden doksan sekiz bebek dünyaya gelmiş.
Oo maşallah maşallah.
Evet.
O zaman Sayın Belediye Başkanı doksan sekiz tane torunu var şu anda.
Ve biz kesinlikle bir de kendi öz torunları var.
Değil mi? <laughs> Evet.
Herhalde sayıları çok daha yüzün üzerinde.
Evet.
Rabbim hepsine sağlıklı, sıhhatli, uzun ömür nasip etsin.
Evet.
Tabii bunların bir bedeli var. Onu da söyleyelim isterseniz. Ee, iki yüz yetmiş sekiz kişinin tedavisiyle de biz şimdiye kadar üç yüz yetmiş beş bin T L ücret ödemişiz.
Peki. E, zamanımız çok az kaldı.
Eyvallah.
E, iki dakikamız kaldı. İsterseniz bu bağımlılık konusunda e, her gün işliyoruz ama sizin de e, yapmış olduğunuz çalışmalar içinde gözüküyor bağımlılarla ilgili olarak. Siz kendi biriminiz, birimleriniz olarak bağımlılık noktasında neler yapıyorsunuz? Hangi aşamadasınız? Rehabilite edebildiniz mi bu gençleri?
Evet. Şimdi tabii bağımlılık ülkemizin kanayan bir yarası.
Evet.
Tüm belediyelerimiz elinden geldiği ölçüde buna müdahil olmaya çalışıyor. Müdahale etmeye çalışıyor. Tabii ki biz de Esenyurt Belediyesi olarak bununla ilgili çok çalışmalar yaptık. İşte emniyet bu ayağı, belediye ayağı ve birçok çalışma var ama önce o kanayan yarayı durdurmak lazım.
Evet.
Çocukları o illetten kurtarmak için bir tedavi süreci başlatmak lazım. Şimdi bizler Esenyurt Belediyesi olarak çocuklarımızı tedavi ettiriyoruz. Ve şu ana kadar yüz doksan beş tane kardeşimizi, Esenyurtlu vatandaşımızı tedavi ettirmişiz. Ve bunun için bir milyon yüz bin T L para harcamışız. Ciddi de maliyetli işler bunlar. Şimdi başka bir proje daha yaptık. Rehabilitasyon merkezi, ama bu merkez çok büyük. Bir köy gibi düşünün.
Evet. Evet.
Çocuklarımızı bu sürecin bitiminde e, Aile, Kadın ve Aile Müdürlüğümüz bünyesinde oluşturulan bir merkezde rehabilite ediyoruz artık.
Evet.
Tedavi bitti. Rehabilitasyon süreçleri ve eğitim süreçleri devam edecek orada. Ve o süreç devamında ne olacak? Çocuklarımız gerekirse meslek edinecekler ve bir de iş sahibi, bu hayatın, normal hayatın içerisinde olan topluma faydalı, zararlı değil, bireyler olarak normal yaşamın içerisine entegre olmuş, sosyal statüsünü kaybetmemiş bir vatandaş olarak bizimle hayatlarını inşallah idame ettiren bireyler arasına o kardeşlerimizi de katmış olacağız.
Evet. Peki, çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
E, yayınımızın sonuna geldik. Bugünkü bize ayrılan sürenin sonuna geldik.
Evet.
E, tabii sizin de konuşacağınız çok konular var ama e, inşallah başka bir programda tekrar bunları konuşuruz. E, efendim Esenyurt'tan, Esenyurt Cumhuriyet Meydanı'ndan iftar öncesi yapmış olduğumuz yayınımızın bugün sonuna geldik. Yarın tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın efendim.
Evet. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar.
Hayırlı akşamlar.
Didi'nin.